Çözünürlük ünitesinin bir alt bölümü olan kompleks oluşma ayrışma dengeleriyle dersimize devam ediyoruz. Tabii ki kompleks oluşma ayrışma dengeleri dediğimiz zaman e, kompleks bileşikler ya da koordinasyon bileşikleri akla gelmekte. Dersimize öncelikli olarak koordinasyon bileşiklerinin nasıl oluştuğunu ifade ederek başlayalım. Tabii ki koordinasyon bileşiğinin oluşabilmesi için koordinasyon bağının oluşması gerekmekte. Koordinasyon bağının oluşabilmesi için de elektron çiftinin e, aynı atomdan sağlanması gerekmektedir. Örnek olarak şöyle ifade edelim. E, buradaki bu bağ kovalent bağdır ve kovalent bağdaki elektronlardan her biri e, bağda bulunan atomlar tarafından sağlanır. Ama koordinasyon bileşiği olduğu zaman ki burada görüldüğü gibi bir kompleks ya da bir koordinasyon bileşiği bulunmakta. Bor ve azot atomları arasında oluşan bu koordinasyon bağının elektronları bir atom tarafından sağlanmaktadır. Yani ortaklaşa kullanılan elektron çiftinin her ikisi de aynı atomdan sağlanarak oluşturulan bağ, koordine, koordine kovalent bağ, oluşan bileşiğe de koordinasyon bileşiği ya da kompleks bileşikler denir. E, tabii ki burada elektron alışverişi olduğundan dolayı ya da elektron ortaklaşması olduğundan dolayı daha doğrusu bir Lewis asit baz tanımı da karşımıza çıkmakta. E, onu da şu şekilde ifade edelim. Elektron çifti alanlara Lewis asidi, elektron çifti verenler ki şu anda amonyağın üzerindeki iki elektronu görüyoruz, Lewis bazı denmekte. Yalnız koordinasyon kimyasında ya da koordinasyon bileşiklerini tarif ederken Lewis asit ve bazlar üzerinde çok durulmamakta, çok tarif edilmemekte. Onların yerine merkez atom ve ligand kavramları kullanılmaktadır. Burada merkez atomun bulunduğu ya da elektron almaya yatkın olan yapımıza merkez atom ya da Lewis asidine merkez atom diyoruz. Elektron vermeye yatkın olan yani Lewis bazı özelliği gösteren maddemize de ligand özelliği gösterir ifadesini kullanıyoruz. Tarifimizi yenileyecek olursak koordinasyon bileşiğinin merkezinde yer alan ve diğer yan grupların bağlı, ona bağlı olduğu atoma merkez atom, e, iyon da olabilir arkadaşlar bu. Buna da merkez iyon denir. Ee, yine koordinasyon bileşiğinde merkez atomuna bağlı nötr molekül veya burası önemli anyonlara da ligand denir. E, ligandlar da Lewis bazı özelliği gösterir. Slayttaki örneklerden devam edecek olursak bakır artı iki katyonuyla e, amonyak arasında bir koordinasyon bileşiği oluşturmuş. Görüldüğü gibi şu kırmızı renkte görüldüğü gibi dört tane de koordinasyon bağı var. E, buradaki elektronlar e, bakırın değerlik için elektronu kalmadığı için, bağ için elektronu kalmadığı için N H üç üzerinde bulunan bu iki elektron tarafından sağlanmakta. Yani bakır artı iki ile N H üç arasındaki şu bağ elektronları N H üç tarafından sağlanmakta. Bu arada Merkez atomumuzun ve ligandımızın da bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Merkez atomumuz ya da merkez iyonumuz bakır artı iki, e, N H üçte ligand özelliği gösteriyor. Buradaki koordinasyon sayısı, e, direkt şu sayıyı söyleyebiliriz. Bağ sayısı da aynı zamanda dörttür. Yine diğer örneğimiz krom artı üç katyonuyla, e, siyanür, e, anyonu arasında gerçekleşiyor. Buradaki merkez atom ve ligantı da gösterelim. Ligand siyanür, e, krom da merkez atom. Yine çinkonun hidroksitle yaptığı bir koordinasyon, e, bileşiği ya da ka-, e, anyonu var. Onun da merkez atomu çinko, e, ligantımız da hidroksit. Buradaki koordinasyon sayısı az önceki örnekteki bu arada altıdır. altı tane koordine, e, kovalent bağımız ya da koordinasyon, e, bağımız var. Evet, safir, yakut ve zümrüt, e, değişik renklere sahip olan koordinasyon bileşiklerimizdir. E, bunları da kısaca şöyle söyleyebiliriz. Safir, alüminyum oksidin, görüldüğü gibi alüminyum oksit oksidinin, e, demir artı iki ve titanyum artı dört katyonlarıyla koordine, e, olması sonucunda, koordinasyon bağları oluşturması sonucunda safir, oldukça güzel bir rengi olan safir taşı elde ediliyor. E, yakut görüldüğü gibi kırmızı rengiyle yine alüminyum oksidin üzerinde, e, krom artı üçün koordine olmasıyla ya da koordinasyon bağlarının oluşturmasıyla oldukça yine güzel, e, ve mücevhercilikte kullanılan, e, bir taş elde ediliyor. Yine zümrütümüz de, e, yine alüminyum ve silisyumun oksidi olan A L S O üçün, e, koordinesi, yani berilyum artı iki katyonu ve krom artı üç katyonuyla koordine olmasıyla, koordinasyon bağlarının oluşturmasıyla yine mücevhercilikte kullanılan zümrüt taşı elde edilir. E, kompleks iyonun oluşumunun karakterini ifade etmek için, yani oluşmanın istemli mi istemsiz mi olduğunu ifade etmek için, e, oluşum sabiti olan K O L kullanılır. Kompleksin kararlılığını ifade eder. Oluşum sabiti bir metal katyonun belirli bir kompleksi oluşturma eğilimini, e, tarif eder. Yani şu şekilde slayttaki örnekten devam edelim. E, krom artı üç görüldüğü gibi hidroksitle bir koordinasyon, e, iyonu, yine demir artı üçün de tiyosiyanürle bir koordinasyon, e, iyonu ya da bileşiği var. E, K O L değerleri verilmiş. Görüldüğü gibi birinci, e, koordinasyon ya da kompleksin, e, sekiz çarpı on üzeri yirmi dokuz gibi oldukça yüksek bir değer K O L açısından. Diğerinde bir çarpı on üzeri kırk iki gibi daha büyük bir değer var. Bu durumda, e, demirin, e, tiyosiyanürle oluşturduğu kompleksimiz daha kararlıdır. Komplekslerin kararlılığını aslında belirleyen arkadaşlar, e, ligandlardır. Yani ligandların elektron verme eğilimi, e, ölçüsünde, e, oluşan komplekse daha kararlı olur. Tabii biz ligand üzerinden tarif yerine, e, K O L ya da K O L ne kadar büyük ise kompleksin de o kadar kararlı olduğunu ifade ediyoruz. Yine koordinasyon bağları kovalent bağları kadar güçlü bir yapıya sahiptir. Bu da önemli. Hani koordinasyon, e, bağları aslında koordine kovalent bağlardı. Sonuçta elektron ortaklaşmasıyla, yine değerlik elektronlarının uygun orbitallerde ortaklaşmasıyla meydana gelen bir bağ. Yani kovalent bağlar kadar güçlü bir yapıya, sağlam bir yapıya sahiptir. Koordinasyon bağı ile kovalent bağ arasındaki tek fark oluşum mekanizmasıdır. Kovalent bağın, dersin başında da ifade etmiştik, kovalent bağın oluşumu sırasında Kullanılan elektronlar her iki atomdan, bağın sağında ve solunda kalan her iki atomdan gelmekteydi. Ama e, koordinasyon bağında ise kullanılan elektronlar sadece e, tek atomdan gelmekteydi. Yani o da ligandlar oluyordu. Ligandlar üzerinden gelen elektronlar sayesinde e, koordinasyon bağı oluşuyordu. Kompleks oluşumunun çözünürlüğe etkisiyle dersimize devam edelim. Tabii ki oluşan komplekslerin de e, suda az çözünen tuzların e, üzerinde bir etkisi vardır. Şimdi onu inceleyelim. E, slayttaki örnek üzerinden devam edecek olursak kurşun iki nitrat çözeltisiyle sodyum hidroksit çözeltisi karıştırıldığında e, buradan gelen kurşun artı iki iyonu, nitrat iyonu, sodyum iyonu ve hidroksit iyonu kendi aralarında birleşerek e, bir kurşun iki hidroksit e, tuzu oluşturmuş ve sodyum e, nitrat tuzu oluşturmuş. Sodyum nitrat iyi çözünen bir tuz olduğu için onun e, doymuşluk ya da doymamışlık üzerinde yorum yapmamıştık. Ama çöken e, kurşun iki hidroksit için K Ç Ç değerinden yararlanarak bu tuzun doymuş mu, doymamış mı yoksa e, aşırı doymuş olup e, çökeltisinde oluşturur mu oluşturmayacağı hakkında fikir yürütmüştük. Şimdi e, dersimize şu şekilde devam ediyoruz. Oluşan kurşun iki hidroksidin üzerine biz aşırısını, kimin? Sodyum hidroksidin aşırısını ilave ettiğimiz zaman aralarında bir kompleks oluşma meydana geliyor ve kurşun iki hidroksidin bir kısmı çözünüyor. Normalde kurşun iki hidroksidin durumu nasıldı arkadaşlar? K Ç Ç konusundan hatırlayalım. Hemen onu yazıyorum. Şöyle P B O H iki katısı çözünme çökelme dengesindeydi. Kurşun artı iki iyonu ve iki tane de hidroksit iyonu bulunmaktaydı. Tabii ki bunlar sulu çözeltilerinde aqua, aqua şeklinde. Ee, kurşun iki hidroksit ile sodyum hidroksit arasındaki e, O H iyonları ortak olmasına rağmen, burası çok önemli, e, kurşun iki hidroksidin çözünürlüğü şu şekilde artar. Tabii ki kurşun iki hidroksidin yukarıda yazdığım denklemini tekrar yazıyorum. K Ç Ç'si de oldukça küçük, yani çok da çözünürlüğü yüksek değil. Ama sodyum hidroksidin aşırısını koyduğum zaman e, çözeltide bulunan kurşun artı iki iyonuyla e, sodyum hidroksitten gelen O H iyonu arasında görüldüğü gibi bir kompleks oluşmakta. Oluşan kompleks e, tepkimeyi e, kompleks yönüne doğru çektiğinden dolayı, yürümesini sağladığından dolayı e, P B O H iki yani kurşun iki hidroksidin çözünürlüğü artar. Net tepkimeyi şöyle ifade edelim. Şunları taraf tarafa topladığımızı varsayalım. Görüldüğü gibi e, şunlar şöyle olacak. Sodyumları da tabii şuradan götürebiliriz. Kurşun iki hidroksit artı aşırısı olan e, hidroksit iyonu ve oluşan kompleks. Evet. Görüldüğü gibi ortama aşırı sodyum hidroksit ilave edildiğinde tepkime ileri yönde hızlanıyor, gerçekleşiyor ve kurşun iki hidroksidin çözünürlüğü artıyor. Demek ki suda az çözünen tuzlar için ortak iyonlu bir işlem yaptığımız zaman eğer kompleksi oluşuyorsa arkadaşlar çözünürlük artar. Tabii ki sıcaklık önemli, sıcaklık sabit.
Tabii ki komplekslerin e, günlük hayatta özellikle de insan vücudunda da çok çeşitli etkileri var. Şimdi kısaca ona da değinelim. Koordinasyon bileşiklerinin insan hayatındaki önemi oldukça büyüktür. Vücudumuzda birçok kompleks bileşik vardır ve bunlar çeşitli görevler yapmaktadır. Bunun en kolayı tarif edileni yine e, oksihemoglobinin oluşumudur. Örneğin hemoglobin e, kompleks bileşiklerden önemlisidir. Hemoglobin solunumla alınan oksijenle birleşerek, bunu hayatımızda kimya ünitesinde de anlatmıştık. E, solunum yoluyla alınan oksijenle birleşerek oksihemoglobini oluşturuyordu. Oluşan oksihemoglobin aslında bir kompleksti. Bu kompleks e, yine kandaki durumlardan dolayı kan yardımıyla diyelim kısaca e, tüm vücuda yayılıyor. Yayıldığı yerlerde ortamın oksijen yoğunluğuna göre e, bu oksihemoglobindeki oksijen ayrılarak oksijen ihtiyacı karşılanıyordu. Dokulara kadar gidiyordu. Yine oksihemoglobin, hemoglobin ve ok- oksijene ayrılıyordu. Bu olay aynı zamanda fiziksel bir olaydı, kimyasal değildi. Böylelikle hücrelerin ihtiyaç duyduğu oksijen taşınmış oluyordu. Yine eğer solunum yerine arkadaşlar karbon e, monoksit alınırsa, ki karbon monoksit zehirlenmesini tarif edeceğiz şimdi. Alınırsa hemoglobin bu maddeyle oksijenin oluşturduğundan daha sağlam, ki yaklaşık olarak iki yüz kat daha sağlamdır. Ayrı bir kompleks oluşturuyor. Oluşan kompleksin ismi karboksihemoglobin. Ee, oluşan karboksihemoglobin oldukça kararlı olduğundan dolayı e, parçalanması da oldukça zor oluyor. Bu şekilde de hücrelere oksijen taşınamıyor. Taşınamadığından dolayı da karbon monoksit zehirlenmesi verilen, adı verilen durum karşımıza çıkıyor. Slaytta görüldüğü gibi hemoglobin ya da kısaca hemin yapısı ifade edilmiş. E, karbon monoksit zehirlenmesi olduğunda tabii ki e, hemen e, daha oksijenin bol olan bir yere e, kişiyi çıkartmamız gerekmektedir bu arada. Konuyla ilgili şimdi çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. Ee, evet, bir kompleks oluşması verilmiş. Yukarıdaki denkleme göre yargılarından hangileri doğrudur? F artı iki iyonu Lewis asididir. Evet, bu bir ligand, bu merkez. E, artı yüklü, dolayısıyla Lewis asididir. Ligandlar da Lewis bazıdır. Siyanür iyonu liganttır, doğru. Merkez iyon değerli artı ikidir. Siyanürün değerli eksi birdi. Buna x diyorum. X artı eksi altı eşittir eksi dört. Buradan da x eşittir artı iki olarak değerlik bulunur. Bu durumda üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç. Bir başka örnek, yukarıdaki denge tepkimesine göre yargılarından hangileri doğrudur? İyot iyonu eklenirse P B I ikinin çözünürlüğü artar. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar çözünürlüğe, e, komplekslerin çözünürlüğe etkisi ifade edilmiş. İyot iyonunu artırırsak tabii ki denge e, kompleks yönünde yürüyecektir. Dolayısıyla e, çözünürlük artacaktır kurşun iki iyodür için. Oluşum denge sabiti yani K O L ürünler bölü girenler şeklinde yazılıyor. Suda olduğundan dolayı yazılır üründür. Girenlerde katı olduğundan dolayı yazılmaz. İyodun da karesinin olduğuna dikkat ediniz. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. E, İyot iyonu liganttır. Evet, kendisi bir Lewis bazıdır. Onu da şöyle yazalım. Lewis bazıdır. Lewis bazıları da liganttır. Bu durumda üçüncü öncül de doğrudur.
Doğru cevabımız E seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Aşağıda koordinasyon bileşikleri için verilen ifadelerden hangisi yanlış? Yani kompleks bileşiklerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Oluşum sabitleri yani K O L ne kadar büyükse o kadar kararlıdır. Bunu az önce ifade ettik. Doğrudur. Sulu ortamda kompleks oluşumu çözünürlüğü azaltır. Bu ifade yanlıştır. Çözünürlük azalmaz, çözünürlük artar olacaktı. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Diğer seçenekleri de okuyalım. Kompleks oluşumu asit baz tepkimesidir. Evet, le, ligandlar Lewis bazıydı. Merkez atom veya iyonlarda Lewis asidiydi. Dolayısıyla C seçeneği de doğru. Hemoglobin kompleks bir bileşiktir. E, bunu da ifade etmiştik. Oksihemoglobin oluşmasından bahsetmiştik. Komplekslerdeki Lewis bazları ligand denir. Lewis bazlarına ligand denir. Bu ifade de doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. sıfır nokta bir mol kadmiyum artı iki iyon içeren bir litre çözeltiye sıfır nokta beş mol potasyum iyodür katısı ilave ediliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Sorunun altında verilen bilgide görüldüğü gibi oluşan kompleks için oluşum sabiti verilmiş. Kadmiyumla iyot arasında e, bu arada bir e, kompleks oluşuyor. E, bu arada potasyum iyodürün ilavesiyle hacim değişmediği de ifade edilmiş. Hacim değişmediği varsayılacakmış. Tabii ki öncelikli olarak kadmiyum artı iki iyonuyla e, iyot arasında oluşan kompleksi yazalım. O da şu şekilde olacak. Görüldüğü gibi bu. Evet, bir litrelik bir çözeltide e, hazırlanmış. Dolayısıyla sıfır nokta bir mol bir litreye bölündüğü zaman sıfır nokta bir molar. İyot için ise sıfır nokta beşi bire böldüğüm zaman sıfır nokta beş e, molar olacaktır. Evet, e, tepkime açısından buradan sıfır nokta bir molar, buradan sıfır nokta dört molar harcandığında bundan da sıfır nokta bir molar oluştuğunda, yani bu bitecek. Bundan sıfır nokta bir molarla dengede, bundan da sıfır nokta bir molarla dengede oluşacak. Bu durumda sıfır nokta bir molar kadmiyumla iyot arasında oluşan kompleks oluşur ifadesi doğrudur. Kadmiyum artı iki iyon derişimi beş çarpı on üzeri eksi dört molardır diyor. Onu da şöyle bulmamız lazım. Oluşan e, iyotlu kompleks, onu da şöyle yazalım. Kadmiyum iyodür e, üzeri eksi iki. Şu şekilde e, kadmiyum artı iki artı dört tane iyot şeklinde iyonlaşacak. E, burada sıfır nokta bir molar var. E, artan iyottan da sıfır nokta bir molar var. E, tabii ki tepkime yürüyecek. Eksi x molar artı x molar ve artı dört x molar şeklinde. Dengeye ulaşıldığında sıfır nokta bir eksi x molar, burası x molar, burası da e, sıfır virgül bir artı dört x molar olacak. Hemen K ol'u yazalım. Onu da şuraya yazıyorum. K ol eşittir. Ee, burada dikkat edelim. Öncelikli olarak kompleks iyon yazılıyordu. Bölü kadmiyumun artı iki yüklü katyonu çarpı iyodun da dördüncü kuvveti alınacak. Şimdi bunun buraya uygulamasını yapalım arkadaşlar. Evet, iki çarpı on üzeri altı eşittir. Evet, görüldüğü gibi sıfır virgül bir eksi x bölü x çarpı sıfır virgül bir artı dört x'in dördüncü kuvveti olacak. Buradaki x'ler ihmal edilmekte. Dolayısıyla burada gerekli işlemi yaptığımız zaman x eşittir beş çarpı on üzeri eksi dört molar bulunuyor. Bu durumda ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülde artansız tepkime gerçekleşmiştir diyor. Halbuki artan var. Onu zaten e, birinci öncülü çözerken de görmüştük. Üçüncü öncül yanlış. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği bir ve iki. Çözünürlük dengesinin bir başka alt başlığı olan seçimli çöktürme ile dersimize devam ediyoruz. Evet, seçimli çöktürmede e, anlatacağımız ifadeleri hem örnekle hem konuyla birleştirerek ifade edelim. Bir çözeltide bulunan çeşitli derişimdeki farklı iyonlar başka bir iyonla çöktürülebiliyor. Bu çökme işlemi tamamen K Ç Ç'lerle, maddenin çözünürlük çarpımı ile ilgilidir. Çözünürlük çarpımı farklı olduğundan çöktürme işlemi için gerekli olan iyon derişimleri de tabii ki farklı olacak. Bu şekilde bir çözeltide bulunan iyonların hangi sırada çökeceği hakkında fikrimiz oluşacaktır. Sonuç itibariyle çöktürme için gerekli ortak iyon derişimi çökecek iyonlardan hangisi için daha küçükse tabii ki öncelikli olarak o çökecek. Şimdi bu ifadeleri soruyla pekiştirelim. sıfır virgül bir molar kalsiyum artı iki ve sıfır virgül sıfır bir molar kurşun artı iki ve sıfır virgül sıfır bir molar stronsiyum artı iki iyonları içeren bir çözeltiye yavaş yavaş sodyum karbonat tuzu ilave ediliyor. A seçeneği, iyonlardan hangisi, e, iyonlar hangi sırayla çökelir? Şimdi bunu ifade edebilmek için arkadaşlar e, sodyum karbonattan gelen karbonat e, katyonunun kalsiyumla, kurşun artı iki ve stronsiyum artı iki ile oluşturduğu tuzların K Ç Ç değerlerini bilmem gerekiyor. Görüldüğü gibi onlar da sorunun altında verilmiş. O zaman şu şekilde bir yorum yapabiliriz. Öncelikli olarak kalsiyumla karbonatın kalsiyum karbonatı oluşturacak, dengeye gelecek. Kalsiyum artı iki karbonat üzeri eksi iki olacak. E, karbonatın derişimi sıfır virgül bir molar. Burada kullanılacak olan karbonat iyon derişimi de x molar olsun. Hemen K Ç Ç'sinden yararlanıyorum. E, üç çarpı on üzeri eksi dokuz ise o zaman sıfır virgül bir çarpı x'ten buradan da x eşittir. Görüldüğü gibi üç çarpı on üzeri eksi sekiz molar. Demek ki bu derişime sahip olan kalsiyumun e, karbonat tarafından çöktürebilmesi için üç çarpı on üzeri eksi sekiz molardan daha büyük bir derişime ihtiyacı var.
Şimdi kurşun artı ikiye uyguluyorum aynı şeyi. E, kurşun iki karbonatı hemen iyonlaştırıyorum. Kurşun artı iki artı e, karbonat üzeri eksi iki. E, kurşun derişimi de sıfır virgül sıfır bir molar, yani on üzeri eksi iki molar ifade edilmişti. Buna da x molar diyorum. E, K Ç Ç'si e, bir buçuk çarpı e, on üzeri eksi on beş idi. Buradan da e, on üzeri eksi iki çarpı x'ten x eşittir. Görüldüğü gibi bir buçuk çarpı on üzeri eksi e, on üç molarlık bir derişime ihtiyacı var. Bu durumda kalsiyum iyonu ve kurşun artı iki iyonu arasında seçim yapacak olsaydık, e, görüldüğü gibi oldukça az kurşun artı ikiyi çöktürmek için gerekli olan karbonat miktarı, yani yukarıdan hafif bir sepelediğimiz zaman, hafif bir miktar bıraktığımız zaman, e, kurşun e, iki karbonatın çökeceğini görüyoruz. Stronsiyumla devam edelim. Evet, stronsiyum karbonatı yazıyorum. S R C O üç. Hemen iyonlaşma denklemi stronsiyum artı iki artı e, karbonat üzeri eksi iki. E, stronsiyum derişimi de on üzeri eksi iki molardı. Bu sefer onun derişimine de x molar diyorum. K Ç Ç'si altı çarpı on üzeri eksi on bir eşittir. on üzeri eksi iki çarpı x. X de buradan görüldüğü gibi altı çarpı on üzeri eksi dokuz molar. Bu durumda önce çökecek olan iyonumuz kurşun artı ikidir. Daha sonra çökecek olan iyonumuz daha az değere, daha küçük değere sahip olduğu için stronsiyum artı ikidir. Ve en son çökecek olan da kalsiyum artı ikidir. A seçeneğini bu şekilde ifade edebiliriz. Kalsiyum karbonat çökmeye başladığı anda ortamdaki stronsiyum iyonunun derişimi kaç molardır? Bunun için de şöyle bir yol kullanıyoruz arkadaşlar. Kalsiyum karbonatın çökmesi için gerekli olan e, karbonat miktarını bulmuştuk. O zaman bu karbonat miktarıyla dengeye ulaşması gereken stronsiyum miktarını ifade etmemiz gerekiyor. Hemen onu da şöyle yazalım. Evet, onu şöyle yukarı yazalım. Biraz daha başlangıçtan şöyle. Evet. Stronsiyum karbonat, evet, stronsiyum artı iki karbonat üzeri eksi iki. Şimdi ortamda bulunan karbonat iyon derişimini üç çarpı on üzeri sekiz molar almalıyım. Çünkü kalsiyum karbonat o zaman çökmeye başlayacak. Stronsiyumun K Ç Ç'si verilmişti. Evet, altı çarpı on üzeri eksi on bir eşittir. Stronsiyumun e, derişimine de x molar diyorum çarpı karbonat içinde üç çarpı on üzeri eksi sekiz. Buradan da işlem yaptığım zaman x eşittir iki çarpı on üzeri eksi üç molar bulunacaktır. Evet, bu da kalsiyum karbonat çökmeye başladığı anda ortamdaki stronsiyum artı iki iyon derişiminin derişimini ifade ediyor.